40 dolara alınabilecek belki de dünyanın en iyi saatini bugün sizlerle paylaşacağım. Başlıkta da herhangi bir hata yok. APPLE'dan kullanışlı, Patek Philippe'den daha becerikli, üstelik tüm dünyada hak ettiği saygıyı kazanmış, hikayesi de olan ikonik bir saatten bahsediyorum. Kanalımızın dikkatli takipçileri zaten fark etmiştir. Bugüne kadar pek çok videoda bileğimde de gördüğünüz, senelerdir severek kullandığım bir Casio. Bir James Bond saati değil belki ama dünya genelinde saat severlerin taktığı isimle Casio Royale. Bugünkü videomuzun konu olacak. Evet, Casio Royale diye biliniyor bu saat dünya genelinde. Hikayesi olan saatleri ben anlatmayı, sizler de dinlemeyi seviyorsunuz, farkındayım. Bu saatin hikayesi ise oldukça enteresan. Bildiğiniz üzere James Bond filmlerinin saatçilik geçmişinde enteresan bir etkisi var. Sean Connery'nin kolunda Rolex Submariner'le başlayan bu Bond saati kavramı Pierce Brosnan'dan bu yana da Omega Seamaster'la devam ediyor diye düşünebiliriz. Arada dikkatleri o kadar çekmemiş bir başka Bond filmi ve saati daha var. 1983'te vizyona giren Octopussy filminde Bond rolünde Roger Moore oynuyordu ve kolunda da Seiko'nun G757 spor saatini taşıyordu. Bahsettiğimiz senelerde kuars saat çılgınlığının devamı olarak dijital saatler popüler olmuştu ve bu futuristik Seiko modeli dünya saatlerini gösterebilme özelliğiyle ciddi bir merak uyandırmıştı. Ancak Seiko bu fırsattan yeterince yararlanamadı ve bu modelin seri üretimini çok uzun seneler önce sonlandırdı. Ama bir diğer Japon saat markası Casio seneler sonra 2012'de pek çok yönden bu Bond Seiko'suna benzeyen yeni bir saat duyuracaktı. Evet, bu model hiçbir zaman bir Bond filminde yer almadı. Hele ki Casino Royale filmiyle hiçbir alakası olmadı. Ancak geçmişten bir Bond saatine görsel olarak çok benziyordu ve Casio ismi de Casino ismini çağrıştırıyordu. Saat severler buradan yola çıkarak Casino Royale'i Casio Royale yaptı ve bugün de hala o şekilde anılmaya devam ediyor bu model. Yani yine dünya genelinde de bilinen, tanınan bir modelle karşı karşıyayız. Böyle globalde başarı kazanmış saatlerin en büyük avantajlarından birisi de parça ve aksesuar bulma kolaylığı oluyor elbette. Bu saat için yurt dışından 2-3 dolara aldığım farklı kayış seçeneklerini de videonun ilerleyen kısımlarında göstermeye çalışalım. Saatin fiyatının ucuz olmasının yanında böyle kolayca yeni tarzlara da dönüştürülebilmesi büyük bir artı bence. Hepsine geleceğiz beraber ama önce hızlıca bir teknik detaylarına bakalım istiyorum. Saatin kasa çapını 39,5 milim, kalınlığı 12,5 milim ve uzunluğu da 45 milim olarak ölçtüm. 39,5 milim diyorum tabii ama bu saat köşeli bir kasa tasarımına sahip olduğu için bilekte alışılmış 39,5 milim gibi değil de daha çok 41-42 milim çapında bir saat gibi yer kaplıyor. Daha önce yine kanalda böyle çok ekonomik ve ikonik bir Casio modeli daha incelemiştim. A168. O saatin, daha doğrusu o serinin kasa çapları 35 milim civarında ve unisex olarak adlandırılıyor. Genelde de bu ufak kasa çapları yüzünden eleştiriliyor diyebiliriz. Bu saat ise bu şekilde standart bir erkek saati ölçülerine sahip olmasıyla ciddi anlamda fark yaratıyor diyebilirim. Saatin bu 4 buton ve arka kapağı dışında kasası tamamen plastik ve kauçuktan üretilmiş. Ancak burada Casio iyi bir iş çıkararak özellikle bu metalik renkli varyantla o plastik hissini ortadan kaldırmış. Malzemeye verdikleri renk ve yüzey işçiliği dokunana kadar çelik bir saat olduğunu sanmanızı sağlıyor. Ancak elinize aldığınızda çelik kasa olmadığını fark ediyorsunuz çünkü saat çok hafif. Bu da müthiş bir konfor sağlıyor aslında.
Yani senelerdir kullanıyorum. Bileğimde takılıyken varlığını unuttuğum ve bu ebatlarda başka da pek saat hatırlamıyorum desem yeridir. Evet, plastik bir kasa ama saat bu fiyatlara alınabilecek pek çok diğer saatten farklı olarak şaşırtıcı bir şekilde 100 metre su geçirmezlik değeri de vaat ediyor. Casio'nun kendi açıklamasına göre havuza, denize, duşa girmek için bu değer yeterli. Ancak jet ski ya da scuba dalışı için tavsiye edilmiyor. Casio Royale'in akrilik bir camı var. Ben gerçekten bayağı yoğun kullanıyor olmama rağmen görebildiğim kadarıyla henüz herhangi bir çizik yok. Ancak olsa da bu akrilik ya da plexi dediğimiz malzemeden çizikleri çok derin olmamak kaydıyla gidermek de gayet basit. Başka bir videoda anlatmıştım hatırlarsanız. Bu elimdeki metalik renk olan versiyonda saat beklenmedik bir çelik bilezikle geliyor. Evet, kasa plastik ama bilezik çelik ve bu iki tamamen farklı malzemeyi bu kadar uyumlu bir şekilde bir arada kullanmak çok da kolay bir iş değil. Sadece aynı rengi tutturmak bile zor bir uygulama aslında ama bunu gayet iyi başarmış Casio. Bu sayede saat bileğinizde bir oyuncak hissi yaşatmıyor ve gerçek bir saat kullandığınızı hissediyorsunuz. Elbette harika kalitede bir bilezik değil ama estetik olarak klipse doğru çok başarılı bir daralma yani taper sunuyor. Güvenli bir klipsi var ve açık söyleyeyim kendinden 10 hatta bazen 20 kat pahalı saatlerle de gördüğümüz ve benim genelde eleştirdiğim giriş seviye bileziklerden çok da geride kalır bir yanı yok. Saatin fiyatını da düşününce yeterliden de öte denilebilir kolaylıkla. Evet, saatin genel özellikleri bu ama bu saati özel kılan ve tabi şakayla karışık Patek Philippe ve Apple Watch'la mukayese etmeme sebep olan fonksiyonlarından da biraz bahsetmemiz gerekecek. Efendim, saatlerin, saatçiliğin geçmişine sıklıkla kanalda yer veriyorum biliyorsunuz. 1800'lü yılları düşünün ya da 1900'lerin başlarını. Saat kullanmak o zamanlar için büyük bir ihtiyaç ve ayrıcalıkmış. Bilgisayarı falan geçtim, insanların daha ampulü bile yeni keşfettiği dönemler. Zamanı takip edebilmek için olabildiğince dakik bir saate sahip olmak hayati önem taşıyormuş. Sonra yine ihtiyaç çıkmış, ilk olarak atlı sporlarda parkur zamanını ölçebilmek için kronograf komplikasyonu icat edilmiş. Su altı araştırmalar çoğalınca suya dayanıklı saatler önem kazanmış. Yelkencilik başta pek çok sporda zaman takibi için geri sayım komplikasyonu gelmiş. Hatırlatıcı olsun diye mekanik alarm komplikasyonu bulunmuş veya havacılık gelişmelerinden sonra çok seyahat eden pilotlar için birden çok zaman dilimini takip edebilen GMT fonksiyonlu saatler ortaya çıkmış. Bahsettiğimiz dönemlerde düz standart mekanik saatlere bile erişmek bir ayrıcalıkken bu tarz her komplikasyonda ayrı bir maliyet getirmiş tabii. Bunun sonucunda da komplikasyon sayısı arttıkça böyle karmaşık mekanizmalar ve saatler çok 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 yüksek fiyatlara çıkmış. Bugün çok çok komplikasyon taşıyan mekanik ve Patek Philippe hala on binlerce hatta bazen yüz binlerce dolara ancak alınabiliyor. Standart gelirli bir insanın bu fonksiyonlara sahip bir saate sahip olması 1969'a kadar hayal bile edilemezken kuars saatlerin hayatımıza girmesiyle işler değişti tabii. Şu an incelediğimiz saat bir world timer. Yani 31 ayrı ülkenin saatini gösterebiliyor. Bir kronograf özelliği var, bir geri sayım özelliği var, saat başı alarm çalabiliyor. Bir de değil 5 farklı alarm ayarlanabiliyor. Perpetual takvim özelliği de var. İşte bütün bunları düşününce evet, bu 40 dolarlık saat fonksiyon anlamında gerçekten bir Patek Philippe Grand Complication saatten bile daha becerikli diyebilirim.
Elbette bütün bunları elektrik enerjisine ihtiyaç duymadan tamamen mekanik dişliler ve yaylarla yapabilmek hala olağanüstü bir beceri. Zaten Patek saatleri bu kadar değerli kılan bu ve elma ile armutu karıştırmıyoruz, <laughs> merak etmeyin. Horolojiye olan saygımız, sevgimiz sonsuz. Bunu anlatmaya gerek yoktur sanıyorum. Ama kağıt üstünde bir grande complication diyebilir miyiz bu saate? Vallahi diyebiliriz bence. Fonksiyonlar demişken hızlıca kadran tasarımı üzerinden de geçelim ve özellikleri basitçe anlatmaya çalışayım. Bu sol üstte gördüğümüz kısım dijital de olsa analog şekilde, yani klasik akrep yelkovan saniye dizilişiyle ana zamanı gösteriyor. Yani buraya bakarak her zaman evinizdeki zamanı görebiliyorsunuz. Hemen yanındaki bu üst ufak pencere durum göstergesi diyebiliriz. Aktif bir alarm varsa burada bilgisini görebiliyorsunuz. Hemen altında yer alan bu dünya haritası ise saate futuristik bir hava katıyor. Dijital göstergede gösterilen saatin hangi zaman dilimine ait olduğunu bize harita üzerinde gösteriyor. Farklı ve çok keyifli bir detay bence. Alt kısımda ise ana gösterge var. Burada da dijital olarak zamanı ve takvim bilgilerini görebiliyoruz. Sol alttaki butonla mod değiştirilebiliyor. World Time, alarm, kronograf, zamanlayıcı modları arasında geçiş yapılıyor. Sağ alttaki butonla tek basışta önceden ayarladığınız şehirdeki saate hızlıca geçebiliyorsunuz. Baya baya Travelers GMT dediğimiz çok seyahat edenleri ya da uluslararası ticaret yapanları mutlu edecek bir özellik. Sağ üstteki buton ise LED ışığını aktive ediyor. Turuncu bir arka aydınlatma var ve en karanlık ortamlarda bile 3 saniye yanarak zamanı kolayca okumanızı sağlıyor. Evet, bu özelliklerin hepsi video başlığında da adı geçen Apple Watch'ta da var. Hatta istediğiniz gibi pek çok ek özellik de ekleyebilirsiniz akıllı saatlerinize. Yani fonksiyon olarak elbette Apple Watch'la rakip olamaz. Ama kullanım kolaylığı olarak arada çok ama çok ciddi bir fark var. Casio Royale tam 10 sene pil ömrü sunuyor. Yani saati alıyorsunuz ve 10 sene kapağını bile açmanıza gerek yok. Solar bir saat almaya neden gerek yok diye bazen anlatmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Zaten yani düz standart klasik pilli bir saat de 10 sene pil ömrü sunabiliyor artık, işte görüyorsunuz. Öte yandan Apple Watch ya da herhangi bir akıllı saat her gün şarj etmenizi gerektirecek. Bu bana göre büyük bir eziyet. Yani hayır, gerçekten o sunulan ekstra özelliklere ihtiyacınız varsa mecbur kullanacaksınız tabii ki ama ben artık yoruluyorum cihaz şarj etmekten. Her gece yatmadan önce taktım mı takmadım mı acaba prizi diye düşünmek ya da her bakışımda kontrol etmek batarya yüzdesi kaç olmuş acaba diye. Tam 10 sene pil ömrü. 100 metre su geçirmezlik kısmı bir diğer üstünlük. Onu artık daha fazla anlatıp uzatmayayım. Yani kullanım kolaylığı açısından bakınca evet, sözümün arkasındayım. Casio Royale akıllı saatlerden bence daha ileride, daha kolay kullanımlı. Evet, bu saat çok popüler oldu dedik. İsimler takıldı. On binler hatta yüz binlerce sattı dedik. Öyle olunca da bir sürü parça üretildi bu saat için. Cam için ekran koruyucusundan komple çelik kasaya, deri kayışlardan farklı farklı bez kayışlara, kauçuk kayışlara, yani ben de bazı kayış alternatiflerinden satın aldım yurt dışından. Tanesi 3-4 dolara saate bambaşka bir hava katmak da mümkün. Onları da şimdi hızlıca göstereyim size. Aldığım yerlerin linkleri saatin linkiyle beraber elbette aşağıda açıklamalarda yer alacak. Siz bu kayışlardan hangisini daha çok beğendiniz onu da paylaşırsanız şahsen çok sevinirim.
Aylardır kafamda olan bir videoyu da böylece hazırlamış oldum. Bu fiyata daha iyi bir alternatif var mı? Ben bilmiyorum. Bilen varsa benimle paylaşırsa sevinirim. Böyle ikonik bir hikayesi de olmalı. Dünyanın dört yanında herkes kolayca alabilmeli. 10 sene pil ömrü olmalı. Bilekte bu kadar konforlu olmalı. Denize havuza girilebilmeli. F91 ya da A168 gibi diğer Casio alternatiflerinin aksine 40 milim civarı daha maskülen ve alışılmış ölçülerde olmalı. Ve elbette bu kadar fonksiyonu da içinde barındırmalı. Muhtemelen bulamayacaksınız ama varsa paylaşırsanız sevinirim. Hem bu saatin hem diğer renklerinin satın alma linklerini videonun açıklama kısmına koyuyor olacağım. Geçen sene bundan çok farklı olarak dijital değil de analog bir Casio saat anlatmıştım yine kanalda. Dünyanın en zengin adamlarından Bill Gates'in kullandığı ve 70 dolar civarına satın alınabilen gerçek bir dalgıç saat. Eğer dijital değil de analog bir saat düşünecek olursanız mutlaka bu videoyu da bir göz atmanızı önereceğim. Ona da hemen şimdi buraya tıklayarak geçebilirsiniz. Hoşçakalın, saatlerle kalın efendim.